Herkese tekrardan merhaba. Bu podcast'te nereden denk geldiniz bilmiyorum ama umarım hoşunuza gider ve diğer bölümleri de dinlersiniz. Ben Sefa. Bugün çok uzun bir aradan sonra tekrardan bir podcast çekiyorum ve birazcık da tabii ki de gündemle alakalı olmasını istiyorum. Çünkü neden olmasın? Ee, çok fazla yani aslında Instagram'dan beni takip ediyorsanız zaten gündemle alakalı yeterince paylaşım yapıyorum. Ama bir de dedim ki neden podcast'imde de bu konuyu ele almayayım. Şimdi önce kısacası gündemden bahsedeyim diyeceğim de gündemi zaten herkes biliyor. Ee, biliyoruz ki herkes şu anda en azından toplumun bir kesimi bir şeyler için çabalıyor. Ee, ve aslında bu şeyler dediğimiz şeyler yani böyle çok uçuk kaçık veya işte alın şey hani çok gerçekten uçuk kaçık haklar veya şeyler değil. Çok basit e, hakları aslında insanlar arıyor. Zaten belli bir kesimin şu anda anlamadığı şey bu. Yani şu anda insanlar en basit haklarını olması gereken zaten anayasal olarak korunan haklarını almaya çalışıyor. Yani olan bir şeyi neden ekstra almak için çaba harcıyoruz? Bu zaten çok ayrı ve saçma bir konu. Ama şu anda böyle bir durumda bile yani açık açık anayasada yazan bazı haklarımızı almaya uğraşmamız çok kötü. Bu ne demek? İleride yazılı olmayan bir şey, yani bunları sildikten sonra daha da kötüleşecek demek. Yani yazılı olduğu halde bile böyle bir durumdaysak hani yazılı olmasa haklarımız neler olacak kim bilir. O yüzden gerçekten aslında çok önemli bir süreçteyiz diyebilirim. Fakat tabii ki de bu sürecin bazı insanlar farkında değil veya farkında değilmiş gibi yapıyorlar veya umurlarında değil. Ee, aslında birazcık bugün konuşmak istediğim ekip bunlar. Yani daha apolitik ekip. Ama şöyle, şimdi bazı insanlar kendilerini ap- apolitik olarak lanse ediyorlar. Lakin apolitik olmak gibi bir söz konusu olamaz bizim ülkemizde. Yani şöyle bir şey var. Eğer ki bu kişiler apolitikse bu kişilerin ya e, Fransa, işte Almanya, İsviçre, İsveç gibi ülkelerde yaşıyor olması lazım. Ya da biz çok biz delüzyondayız ve onlar haklı. Yani iki durum var. E, ki ikisi de değil biliyorsunuz ki. Çünkü yani böyle bir ülkede apolitik olamazsın. Yani istediğin kadar çabala.
Olamazsın yani. Çünkü aldığın havadan bile neredeyse vergi alınmak üzere ve sen böyle bir ortamda ben apolitiyim ya, ben hiç e, karışmıyorum ya da bana politika saçma geliyor, zaten hepsi birbirinden kötü, işte şöyle böyle deyip e, kendisini kandırmaya çalışan insanlar var. E, bu kişilere gerçekten acıyorum. Gerçekten yazık yani böyle bir ekip olduğu için. E, benim e, böyle arkadaşlarım var mı? Sanırım var birkaç tane maalesef. Yani şöyle dışarıdan apolitik gibi gözüken ama aslında içten içe olmadıklarını o da farkında olan insanlar. Ama bir de şöyle bir durum var. Bir ekip var ki bir tanesi, hatta birkaç tane belki arkadaşım olabilir. Şunu diyen de kesin var. Muhalefet çok kötü. Muhalefet muhalefet etmeyi bilmiyor. Ee, şöyle böyle. Yani aslında bunlar biraz gizli e, iktidar yanlısı oluyorlar sanırım, anlamadım. Ama hani muhalefet muhalefet etmiyor demek, eğer ki onlar iyi muhalefet etmediğini düşünüyorsan ki düşünebilirsin. Ee, sadece laf etmek yerine o zaman sen siyasete atıl ve nasıl muhalefet edileceğini göster derim ben de. E, çünkü yani elimizde bunlar var. Kusura bakma. Hani bazı şeylerin kötü olduğunun farkındayız. Herkes farkında. Ama hani hala şu ya şöyle bir durumda bile hala muhalefete böyle sallamak bana gerçekten hani tamamıyla çok çok ezikçe ve hiç yani siyaseten anlamıyor olman falan gerekiyor. Yani şöyle bir durumda bile muhalefet laf atıyorsan, hani muhalif olup muhalefet laf atıyorsan, çünkü hani böyle bir durumda değiliz şu anda. Hani lüksümüz yok seçme gibi. Hani gerçekten hani şeyde olsak, böyle İsviçre'de, Danimarka'da falan yaşıyor olsak hani hmm, hangi muhalefet daha iyi? Hmm, evet bu daha iyi muhalefet yapıyor. O zaman senin seçeceğim falan dersin. Ama bizim ülkemizde kusura bakmayın ama böyle bir özgürlüğünüz yok. Hani asıl gerçekten olmadığınız bir özgürlük varsa, ha bu savaşmamanız gereken bir özgürlük bu mesela, anladınız mı? Hani hangi muhalefeti seçmeniz gerektiği konusunda veya e, ne tarafta, muhalefet tarafında yani en azından hani konuşmama hakkınız, konuşmamalısınız, nokta, bitti. Böyle bir hakkınız yok. Konuşup yani onları şey yapma gibi, şu anda eleştirme gibi. Çünkü hani gerçekten böyle bir durumda değil. Zaten şöyle bir şey var. Muhalif olanlar şunu da gerçek zaten şundan fark yani muhalefet, muhalefet olan insanlar şunun farkında. Muhalefeti zaten iktidardan önce muhalif seçemenler zaten önce bir tur kayıyor ve eleştiriyor. Hani biz biz ve bizim gibi insanlar zaten bunu yapıyor. Yani zaten olması gereken bu arkadaşlar. Ama şu anda öyle yani şu anda condition'a göre hareket etmemiz lazım. Bu çok basit. Şu anda muhalefet ne derse desin mesela ben Çok haklılar diyeceğim. Hani dünyanın en saçma şeyini deseler bile diyeceğim. Yani birazcık yirmi yıldan bence öğrenmemiz gereken e, şey seçmen tipi bence bu. İçten içe yani gizli, yani açık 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 evet her şeyde çok haklılar demeliyiz ama zaten içten içe zaten en çok eleştiren biziz. Eğer ki muhalefet bir gün iktidar olursa ki umarım, o zaman zaten en çok yine biz onları e, şey yapacağız, eleştireceğiz. O yüzden birazcık bazı şeylerin hani birazcık daha zeka istiyorum sizden, genel olarak insanlardan, belli bir kesimden. Çünkü hani belli bir kesim gerçekten böyle geri zekalı, hani muhalif olmasına rağmen geri zekalı, anladınız mı? Hani öyle saçma sapan yorumları, öyle salak saçma şeyleri var ki hani hiç duruma göre hareket etmeyi bilmiyorlar. Hani birazcık rol yapmayı, bazı şeylerden ödün vermek, ver, verince hiçbir şey kaybetmeyeceklerini, hatta tam tersi kazanacaklarını farkında değiller. Böyle gözleri yani bazı şeylerde gerçekten boyanmış. Aynı şekilde bu yani sağın en sağı gibi bu solunda en solu tamamıyla çöptür. Yani çok saçmalar, çok tamamıyla gözleri boyanmış, kandırılmış, beyinleri yıkanmış insanlar. Sağın en sağı, solun en solu, her şeyin ucu zaten her zaman böyledir. Yani her şeyin e, en fazlasını yapmaya çalışan, en fazlasını yapan insanlar her zaman beyni yıkanmış insanlar oluyor. Birazcık daha mantık çerçevesinde Türkiye koşullarını, Türkiye gibi bir ülkeyi, Orta Doğu'yu düşünerek bazı yorumları yapıp bazı şeyleri istemeliyiz. Yani şu anda en basit hakkımızı bile alamazken bazı insanlar bilmem ne bilmem ne hakkı, şu hak bu hak diye ekstra bağırmaya çalışıyor ama hani oraya gelene kadar ooo daha çok yolumuz var arkadaşlar. Yani birazcık birazcık realite, yani realite. Şu anda biz bir Avrupa ülkesi, işte dünyanın en demokratik ülkesi falan değiliz. O yüzden düzgün bir şekilde istemeliyiz bazı şeyleri. Çok basit yani bunu anlamak. Bir de mesela hala şey diyenler var. İşte ne bel, hani mesela bak şu çok normal bu arada. İşte eylemler oldu falan pişman, katılmamış olabilirsin, katılmayabilirsin. Herkes katılmam, katılmak zorunda değil falan. Ama ne bileyim hani işte İmamoğlu için mesela oy toplanıyor, imza toplanıyor. Diyor ki ne gerek var, ne saçma, hiçbir şey olmayacak zaten. E, hiçbir şey olmayacaksa hepimiz oturalım, herkes sussun. Hani o zaman hiç kimse bir şey demesin. Biz alalım zamlarımızı, hukuksuzluğumuzu. Sen de sana hukuksuzluk yapıldığında ağzını açıp hiçbir şey söyleme. Yani mesela o arkadaşıma veya öyle bir insana hukuk, hukuksuzluk yapılsa ben o zaman derim ki e, sen zaten bunu savunmadın ki, sen hukuksuzluğa okey dedin. Hiçbir işe yaramayacak dedin yapılacaklar. Ben de sana ne desem, senin hukuksuzluğuna ne ses etsem hiçbir şey yaramayacak. O yüzden bir şey söylememe gerek yok. Sen de konuşma. Hiç boşuna yapma derim. Hukuksuz, hukuksuzluğa boyun eğsin. Yani çok basit bazı şeyler var. Yani Evet, hani oy toplandı diye bir anda erken seçim ilan edilecek değil zaten. Olay siyasi baskıyı arttırmak, toplumsal baskıyı arttırmak. Yani bunu gözle görülür bir hale getirmek, somutlaştırmak bazı şeyleri, bir, bir şekilde zorlamak, yani aslında bu yola itmek. Ama tabii bu tarz insanlar çok fazla siyaset takip etmediği için, ki ben de o kadar hani wow wow siyaset takip eden veya siyaseti çok iyi bildiğimi söyleyen bir insan değilim ama hani birazcık bazı şeylerin ne mantıkla yapıldığını anlayabiliyorum. Hani böyle görerek, yani eğer ki bu yapılan oylamayı mesela engellemeye çalışmaların bir sebebi varsa demek ki doğru bir şey yapılıyor. Hani ne kadar oy alındığını görmek istemiyorlar. Yani halkı bunu bu konuda bilgilendirmek veya somutlaştırmak istemiyorlar. Halk işte, işte atıyorum ki İmamoğlu kaç oy aldı gibisinden bunu engellemeye çalışmışlardı mesela, engellenmeye çalışmıştı. E, ama olmadı ve insanlar gördü. Böyle çok basit bir şeyde bile, çok hızlı organize olunmuş bir şeyde bile on beş buçuk on altı milyona yakın oy aldı ki daha büyük, daha ülke genelinde yapılan bir oylamada kim bilir ne kadar oy alacak. Yani bu, bunu zaten bu farkı hani onlar da gördüğü için istemediler bunu. Yani hayattaki tek e, vatandaşlık görevi oy verme, yani sadece oy vererek vatandaşlık yapan insanların böyle saçma sapan şeylere şuna ne gerek var, buna ne gerek var, şunu niye yapıyorsunuz, bunu niye yapıyorsunuz gibi böyle salak salak yorum yapması beni gerçekten sinirlendiriyor. Hatta en basit vatandaşlık hakkı olan oy verme bile yapmayıp bile böyle yapanlar var. Hani iyice sinir oluyorum. Hani neyin apolitik, neyin gereksiz bu hani apolitik olma çabası veya kendini çok şey görme, yani ne bileyim hani çok gereksiz, anladın mı? Çok salakça bir düşünce yapısı yani. Hiçbir şey değişmeyecek, hiçbir şey olmayacak diyerek yani, yani okey o zaman kapatalım ülkeye gidelim. Hani sanki gerçekten çok farklı bir ülkede yaşıyor. Yani onlar sanki çok farklı bir ülkede de biz çok farklı bir ülkede yaşıyormuşuz gibi. Hani bilmiyorum ya. Yani çok bu tarz insanlara yorum yapmaya da gerek yok aslında, biliyor musunuz? Bunlar zaten hani ezik. Bu konuda ezik oluyorlar. Yani bil-, bilmiyorlar çünkü cahiller. O yüzden hani böyle yorumlar yapıyorlar. O yüzden ben artık pek bir şey demek istemiyorum bu konu hakkında da. Ya zaten böyle konular açıldığında eğer ki etrafımda veya arkadaşlarım varsa hani yorum dahi yapmıyorum. He deyip geçiyorum hani. Çünkü anlatamazsın laf. Bu, bunlar böyle şey gibi gerçekten hani artık e, toplumdaki bazı cahiller vardır ya sürekli benim laf söylediğim. Hani onların da hani okumuş, bu konuda okumuş ama cahil olan kısım işte. O yüzden yapacak bir şey yok. E, ama apolitik olmak zaten bu ülkede hani İmkansız. Ya olamazsın yani. En fakirinden en zengine kadar bir şekilde apolitik olmak zorunda bırakılıyor insanlar. O yüzden istediği kadar bu insanlar apolitiyim, ben herhangi bir tarafı tutmuyorum ya da iki tarafa da atan tutan insanlar var. Ama hiçbir zaman apolitik olamayacaksınız. Eğer ki dediğim gibi Danimarka'da falan yaşamıyorsanız. Kendinizi kandırmayı bırakın ve birazcık düzgün fikirler, yani düzgün bir şekilde oturup tartın her şeyi ve ona göre yorum yapın. Salak salak yorumlar yapmayın. Çünkü hani gerçekten belli bir eşikteyiz şu anda. Ne olacağı hiç belli değil yarın. Ama benim düşüncemi soracak olsanız bence e, daha önceki durumlara, yani daha önceki seçimlere de bakarsak bence şu anda e, bir değişim sürecindeyiz Türkiye olarak. Bence bazı şeyler artık değişecek. Değişme yolunda ilerliyor. Bu şu an sancılı kısımları, birazcık bazı şeyleri zorlama kısımları hani değişmemek için. Ama ben bunun çok çok daha iyi bir şekilde sonuçlanacağını düşünüyorum. Bu İmamoğlu mevzusunun falan içeri girmesinden dolayı, hani içeri girmesi olaylarının e, çok daha iyi, daha e, hayırlı zam geleceğe doğru yol aldığımızı düşünüyorum. E, şu anda evet her şey çok karanlık, her şey çok kötü gibi duruyor. Çok hukuk, hukuksuzlukmuş gibi duruyor ama bence çok yakında, yani çok yakında dediğim en azından bir sene, iki sene içerisinde bence her şey birazcık daha gün yüzüne çıkacak ve artık değişime doğru gidiyoruz demek bence bu. Özellikle bir sonraki seçimde bence bazı şeyler artık değişecek gibi geliyor. Umarım haklı çıkarım ve umarım diğer böyle salak salak konuşan, hiçbir şey olmayacak diyen insanlar haksız çıkar. Ve o zaman bunu, bu podcast'te onlara dinletirim. Neyse, umarım e, her şey güzel olur dediğim gibi. Böyle yani bu podcast'imde kısaca gündemle ilgili konuşmak istedim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Beni Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda podcast'imde dinleyebilirsiniz. Diğer bölümlerde dinleyebilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.